Ayşe radıyallahu anhadan şöyle dediği rivayet edilmiştir. Sevde, yani peygamberin eşlerinden biri, örtünme ayeti indirildikten sonra bir ihtiyacı için dışarı çıkmıştı. Kendisi iri yapılı bir kadındı, hatları belli oluyordu.
Ha, tamam, bu yüzden geldi mevzu.
Kendisini tanıyanlardan gizlenemiyordu. Ömer onu yolda görüyor. Gözümüze sokma, git örtün diyor. Gidiyor peygambere diyor ki Ömer bana böyle bir şey söyledi. Zoruma gitti. O zaman sen de örtün. Ardından da diyor ki bundan sonra peygambere sizin ihtiyaçlarınız için örtünmüş olarak dışarıya çıkmanıza izin verildi ayeti.
Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Şu kısacık videoda o kadar çok yalan, uydurma ve çelişki var ki gerçekten hayret ediyorum. Birincisi diyorsun ki tesettür ayeti indi. Hazreti Sevde ile Hazreti Ömer arasında bir muhavere geçti. Sonra tesettür ayeti indi. Hani tesettür ayeti zaten inmişti. Sen bunun Nur suresinin otuz birinci ayeti ve Ahzab suresinin elli dokuzuncu ayetiyle gelen hüküm olan tesettür hükmü olduğunu zannettiğin için böyle algılıyorsun. Böyle komik bir duruma düşüyorsun. Oysa bu hadise Ahzab suresinin elli üçüncü ayeti cellesindeki hükmü aktaran bir hadis-i şeriftir. Ve senin zannettiğin şekildeki tesettür ayetini değil, hicapla alakalı bir hükmü kapsar. İkincisi Hazreti Ömer, sen de orada kitaba bakmadan söylüyorsun zaten. Hazreti Sevde'ye gözümüze sokma demiyor haşa ve kella. Bizden gizlen veya bizden gizlenmiyorsun, tanınıyorsun şeklinde bir kaygıyı dile getiriyor. Çünkü az öncesinde Hazreti Ayşe iftira atılmış, ciddi anlamda Müslümanların ruhaniyeti incinmiş, Resulullah bu durumdan müteessir olmuş. Hazreti Ömer de Resulullah'ın kayınbabası olduğu için, kendi kızını Resulullah'a verdiği için Hazreti Ömer aile ilişkilerini tanzim edip Müslümanlar arasında bir fitne çıkmasına mani olmak için böyle bir ifade kullanıyor. Hazreti Sevde Resulullah'a gidip de zoruma gitti demiyor. Fekale li keza ve keza demek suretiyle bana böyle böyle dedi diyor. Olayı aktarıyor. Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem de orada gerekli izahatlar yapıyor. Sonuncusu bundan sonra tesettürlü bir şekilde dışarıya çıkmanıza izin verildi diye bir ayet indi diyorsun. Haşa, böyle bir ayet yok. O Resulullah'ın beyanıdır. Sen daha hangisi Resulullah'ın sözü, hangisi ayet bunu bile ayırt edemiyorsun. Gelmişsin İslam hakkında konuşuyorsun. Senin zihnindeki bilgiler yumağı, senin zihnindeki çelişkiler yumağı İslam'ın kendisi değildir. İslam'ı anlamıyor olman senin terazinin tartma noktasındaki hafifliğiyle alakalı bir problemdir. Bunu algılamış olduğun görüşleri İslam zannedip insanlara dayatma hakkına ve hürriyetine sahip değilsin. Daha bu Ahzab suresinin otuz bir, otuz, elli dokuz ve Nur suresinin otuz birinci ayeti cellilelerindeki tesettür hükmü olmadığını, Ahzab suresinin elli üçüncü ayeti cellesindeki ahkamı anlatan bir ifade olduğunu bile bilmiyorsun. İçerisine kendinden eklemeler yaparak hem Hazreti Sevde'ye hem Hazreti Ömer'e hem de Kur'an-ı Azimüşşan'a iftira atıyorsun. Ayet uyduruyorsun, hadis-i şerifleri çarpıtıyorsun. Bilmiyorsan haddini bil ve sus.